Ben e, Yalova Üniversitesi Rektörü olarak Yalova'yı ve üniversitemizi gündeme getirmenin en önemli yolunun e, Türkiye'deki üniversite faaliyetinin e, konumlarını ve değerlendirmesini yapan meclis konumundaki üniversitesi kurulu Yalova'ya getirmek ve onu e, bir şekilde e, ağırlamak için e, Üniversitesi Kurul Başkanlığı'na müracaat ettim. Üniversitesi Kurul Başkanlığı da yeni kurulan üniversiteler içinde ilk defa Yalova'da bu çalışmayı yapmak üzere bir izin verdi. iki yüz on beşinci e, Üniversitesi Kurulu Yalova'da e, on yedi on yedi Haziran iki bin on üç tarihinde topladık. Bir gün önce de e, rektörleri e, Yalova'nın güzelliklerini göstermek için bir gemi gezisi yaptık. Bu gemi gezisinde Yalova'dan aldık. Oradan sonra Armutlu'ya, Armutlu'dan Çınarcık'a bütün imkanları kullanmak suretiyle Yalova'nın çalışmasını öne çıkarttık.
Peki yüz yetmiş üç üniversiteden temsilci vardı.
Ve rektör.
Rektörlerin sayısı neydi Sayın Hocam?
Efendim yüzde seksen, yüz yetmiş üç rektörden yüzde sekseni katıldı. Temsilci.
Bunların arasında bayan rektör var mıydı?
on beş tane rektör ve temsilci vardı, bayan rektör ve temsilci. Bunlarla da e, Vali Hanım'a özel bir toplantı organize ettik. Vali Hanım da bu rektörler ve temsilcilerle bir yemek yedi.
Peki e, katılımcılar e, Yalova'dan nasıl ayrıldılar?
E,
Yalova'nın tarihi ve kültürel e, coğrafi yapısını sanırım incelediler.
evet.
Görüşleri nelerdi?
E, Yalova Üniversitesi'nin tertip ettiği bu toplantıya paralel olarak yaptığımız geziyle Yalova'nın deniz ve e, sosyal imkanlarını göstermek imkanına sahip olduk. Ben e, Yalova Üniversitesi olarak bu rektörlere üç alternatif sundum. E, eğer denizden hoşlanıyorsanız denizle ilgili Rizom, e, kaplıca ile istiyorsanız Termaryum, havuz istiyorsanız e, Grand Aydoğan otellerini tercih edin diye kendilerine tercih listesi sunduk. Rektörler ve temsilciler bu üçünde ayrı ayrı tercih ettiler ve dönüşlerinde sordum, e, otellerdeki hizmet nasıldı? E, biz dediler Yalova'yı bu kadar farklı, bu kadar güzel, bu kadar yeşil, bu kadar mavinin içinde bir yer olarak bilmiyorduk. Çok mutlu olduk ve e, inşallah en yakın zamanda toplantıyı tekrar burada yapmak istiyoruz dediler.
Peki e, Yürüyen Köşk'e gelelim Sayın Hocam.
Evet.
Rektörler ve üniversite temsilcileri Yürüyen Köşk'ü de ziyaret ettiler mi?
Şimdi e, bildiğiniz gibi zaman çok dar olduğu için e, rektörleri ve temsilcileri yürüyen köşkü ziyaret ettiremedik. Ancak eşlerini toplantı sırasında ikinci bir gezi düzenledik. Bu ikinci gezide rektör eşlerini üniversitemizin bayan personeli eşliğinde iki otobüsle e, yürüyen köşkten İznik'e kadar termal ve diğer e, coğrafi ve tarihi yerleri gezdirdik. Çok mutlu oldular.
Mavi yeşil yol güzergahı.
Evet.
Evet.
Peki hocam, e, <clears throat> bundan sonraki üniversiteler arası kurul toplantısı sanırım bu toplantıda mı alındı kararı? Nerede gerçekleşecek?
Efendim şöyle oluyor, her sene bir üniversite rektörü, üniversitesi kurul başkanı oluyor. Bu da üniversitelerin kuruluş tarihine göre. E, biz de alfabetik olarak sonda olduğumuz için bizim başkanlık yüz on dokuz sene sonra gelecek.
Evet.
E, bundan sonraki toplantı başkanı e, Isparta Üniversitesi Rektörü Sayın Binicioğlu'nun başkanlığında olacak. Dolayısıyla bundan sonraki toplantı Isparta'da olacak.
Teşekkür ederiz.